Tamam mıyız hocam?
Hala yukarıda, indir.
Oğlum aşağıda rama mı indireyim a**ına koyayım? Sikeyim.
Ne oldu bu Y T anası?
otuz bir. Ahmet lan bu şeyi nasıl yapıyorduk?
Neyi?
YouTube müziği şimdi basıyorum, Chrome açılıyor amına koyayım.
He, ne bileyim onu hep sen kendin çözüyordun.
Kanka kafam biraz güzel ya.
Emre de içici olmuş.
İçmiyorum ki kanka, enerji içici içtim amına koyayım. Blue içtim. Şey Blue demişim.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Red Bull içtim.
Ben de Red Bull içtim. Benim kafam güzel değil.
Benim arabayı kes ama. Nereden? Ha.
Oğlum araç çok easy Ahmet ya.
Oğlum ben ben en arkadan başladım oğlum, öyle düşün.
<laughs> Mal mısın geçen?
Emir gördün mü?
Ama sonra beni durmuyor.
Çarptı amına. Amına korum ananı bir.
Paso paso öyle yapıyorum.
Ananı. Neyse hadi bitirin de D N F olayım. Sıkıldım ben.
Ahmet sus be, bir saniyeyle kaçırdım finish'i.
Ben bir şey demedim ki ama.
Tamam zaten konuşma hakkı vermedik oğlum.
Ben Opera kullanıyorum ya. Asıyorum V P N'i.
Ay.
İzleyin, bu map'te birinciyim.
Yemezler Pektaş. O bir kere olur ama.
Şimdi geldi, şimdi geldi.
Oo, oo Enes Batur kaza.
İşte oğlum araban ne kadar iyi olursa olsun şoförün iyi değilse işin bitmiştir.
Bombaşı map'te birinci oldu.
Çok konuşuyorsun Ahmet. Öbür map'te de birinci oldum ben.
Best değil, Levi Akın mı?
Jugular aldım lan.
Bestie.
Ya kanka.
Ya ben ne aldım gidip amına koyayım. Bestie diye bir araba aldım amına.
Oğlum.
Hadi dedeler bekliyor önündeler. Vur yani beni.
Buradaki amaç insanları tilt etmek.
Acıma. Ben önündeyim şimdi, vurmayabilirsin de.
<chuckles> Vurmayabilirsin de bak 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 baba baba.
Baba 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 baba.
Ya Ahmet bırak Ah- Ahmet diye Pektaş. Öf.
<laughs>
<laughs> Ahmet bırak Emre'yi ya.
Ne o, ne diyorsun oğlum sen?
Estağfurullah.
Ne donu ne kilo da.
Kim benim arkamdaki?
<clears throat>
Am Emre şimdi iki saat bunlarla uğraş.
Ya bu ne kanka?
Am derken?
Ahmet.
Amına eyvallah kanka.
<chuckles> Beyler basın ya. Niye basmıyorsunuz? Ananı
Allah kanka niye ilerlemiyorsunuz ya?
Dur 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 ay beni attı.
<laughs>
Ya oğlum
Ya
Kafayı yedi oğlum.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Dur oğlum, trafik var.
<laughs> Ya.
<laughs> Ay!
Dur dur ebene atlayayım Ahmet.
<chuckles>
Aynı şekilde atlayayım ebene, tamam mı?
<laughs>
Hangi aile bu
Aile yayını.
Evet aile.
amına koyayım?
Aile yayını, aile yayını.
Amına aileyiz aileyiz diyorsunuz ama bizi sikiyorsunuz amına koyayım.
<laughs>
Koltuğumuz.
Ahmet hep ağlıyor ya.
Ya Ahmet.
Ahmet hep ağlıyor, farkında mısınız?
Hep hep ya full.
Orospu Ahmet.
Oo.
Oo kanka.
Ama bu ağırdı hocam, bu kadar da olmaz ya.
Büyük, bu ağırdı kanka.
Ya şimdi zirve tek kişiliktir.
Ne koyayım, yaptım bitirmeyin. <laughs> Vazgeçtim. Siz neredesiniz?
Ahmet sus, sus, sorma.
Değil ya. <laughs>
<chuckles>
Kanka bakacağız.
Kanka şu an Ahmet'i zaten ben geçirdim ha.
Ananı sikeyim.
Geri zekalı.
Son son pişmanlık.
Kanka dur ben geçeyim bekle.
Aptal.
Ne yarar?
Aptal.
Var ya babam birazdan gelecek vuracak ağzıma iki üç tane tokat.
Şimdi Pektaş devamında şöyle. Arkadaşlar devam.
Sus sus.
Ağlama Ahmet. Çok ağlayanı çok sikerler.
Çekvalayatacağız ne amına koyayım.
Ay aynen amına.
<laughs>
<laughs>
Çok güleni değil miydi o ya?
Değişti kral. Bu map'ten sonra G T A'yı uzun bir süre oynamak istemiyorum.
Deyip haftaya bir daha oynuyoruz.
Uzun bir süre oğlum, bir hafta.
Orada bir şey yapacağız ama ne?
Dur bakayım, benim ipneliğe aklım yetiyor. Gelip ipnelik oldum her türlü yaparım.